Geçen hafta izleyici haritaları videomda 5000 beğenide yeni bölüm geleceğini söylemiştim. Ve evet, 5000 beğeniyi geçti. Bu bölümde de harika haritalar bulunuyor ve haritaları indirmek istersen Discord sunucumdaki şu kanalı ziyaret edebilirsin. Ayrıca senin yaptığın izleyici haritasında oynamamı istiyorsan Discord sunucuma katılabilirsin. Çünkü bu videoya 10.000 beğeni geldiğinde yeni izleyici haritaları bölümü gelecek ve sizden harita isteyeceğim. O yüzden videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İçimden bir ses bu kılıcın yönünün bir şeyleri aktive edebileceğini söylüyor. İçimden bir ses bu kılıcın yönüyle alakalı bir şey olduğunu söylüyor ama ya bilemedim. Oha, oha arkadaşlar, şu kırmızı kocaman düğme belki bir şeyler açabilir. Bastım. Let's go. Yan tarafta kırmızı bir düğme var ve kırmızı düğmelere basılmalıdır. Evet, kırmızı düğme görürsek kırmızı düğmelere basılmalı. Buna bir sonsuzluk büyüsü basalım. Şimdi tek atacağım zaten. Niye aldım ki? <laughs> Üst kattaki koridorun sonundaki düğme belki seni buradan çıkarabilir. Hayatın için koş. Parkur tamamlan. Ne? O arkamdan takip ediyor. Kaçıyorum ki. Hocam ben kaçıyorum ha. Haberin olsun. Evet, bu sefer sanırım gerçekten Bedrock hapishanesinde mahsur kaldım. Ve üst tarafımda sandık var. Ama ona erişemiyorum. Burada bir şeyler var. Öncelikle sen gel bakalım yavrucuğum. Gel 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 gel. Aynen binebiliyoruz. Güzel. Eğer de var üzerine. Gel bakalım. Elmasları kırıp çıkmamız gerekiyor ama elmas kırabileceğimiz materyal yok. Gene de ama hile yapmamak için tahta kazma yapacağım ve buradan kaçacağım. Evet, tahta kazmayla elmas kıracağım. Çok acı verici ama bunu yapacağım. Evet, kaçıyor muyuz? Şöyle yukarıya çıkayım. Aa, Bedrock hapishanesinden <laughs> kaçtık. Gerçekten kaçtık. Evet, sıradaki haritadayız ve burada 4 tane oyun var. Buton nerede olabilir? Evlere bakalım önce. Evlerin içinde buton olacağını düşünmüyorum açıkçası. Ama evleri bir aradan çıkaralım. Burada topraktan bir ev var. Yani bir şeyleri mi kıracağız acaba? Çünkü balta verdiğine göre evleri falan kırmamız mı gerekiyor? Veya bir şeylerin altında mı? Burada var mı? Aha! Aa, gerçekten altına koymuş. Bence biz gene şanslıyız. Tüm her yeri yok edebilirdik yani orada ama hızlıca bulduk. Oh, bugün herkes parkur yapmış. Hop. Haha, teşekkür ederim bunu öğreten kişiye. Hop, geldik. Lan dur ya, spawn point çekecektim. Çok hızlıyım, çok hızlıyım. Hop. Aha, yere baka baka gitmemiz lazım. Olayı çözdüm galiba, dur. Aha, yaptım. Hop hop, hadi. Yes be! Başardım arkadaşlar, başardım. Aa, körlük geldi bir de. Tamam, şu andan itibaren kolay gibi. Ve sona geldik. Oynadığın için teşekkür ederim. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Vallahi ya. Teşekkür ederim. Bu ne? Oo, bunu nasıl yaptın? Gerçekten favori map'im şu an bu. Evet, şimdi parkur haritası var sırada. Hemen geçiyorum. Buralar basit zaten. Burada güzel bir köprü var ve ende gidiyoruz. Ya, oyunu bitirmek bu kadar kolay olmamalıydı. Let's go. Orada ne yazıyor? Sandığa git. Sandığı bir de açacağız. Tamam, sandığı açtık. Hiçbir şey yok. Ne oluyor?
Aa! Önce gizli bloğu bulmalısın. Orayı alttaki butondan aldığın kazmayla kırmalısın. Altın kazma verdi. Gereksiz bir oda. Kesin burada o zaman. Gizli bir blok. Yani sanırım blok o kadar gizli ki bulamadım. Ama biz bulamasak da devam edelim. Çünkü bir sürü oyun var burada. Oyun 1. Oha, çok güzel uğraşılmış harita oldu. Çok belli. Bence buton var ya, yukarıdadır. Hep evin üstündedir. Evet, işte bu. Üzgünüm, yanlış yer mi? Ne? Nasıl yani? Aa, bu. Tamam, buradan geçeceğiz. Tamam. Evet, evin arka tarafına geldik. Ve burada oyun 2 blok sayma. Ne diyor? Blokları saydıysan bas. Yani tek tek sayacak mıyım ben bunları? Bir de eşek koymuş. Gerçekten eşeklik bu. Kaç tane yeşil renk vardı? Yeşil renk 28 demişim. Evet, tebrikler. Tek tek uğraştım bunlara. Mavi renkte 19 tane demişim. Kaç tane turuncu vardı? 22 veya 21 demişim. Kaç tane mor renk vardı? Bence 1286'dır. Ama köylü abi izin vermiyor ona basmama. 21 tane mor var demişim. 22 büyük bir ihtimalle. Bir tanesini gözden kaçırmışım ama olsun. Orada bildiğin tek tek saydım. Kapı labirentine hoş geldiniz. Dikkat edin, kaybolmayın. Pide mi lahmacun mu? Bence pide. Konsol mu PC mi? PC. Tamam, çıkışı takip edeceğim ben. Doğru söylüyordur. İnandım mı cidden? İnanmıştım. Artık bundan sonra kimseye güvenmeyeceğim. Sanırım lahmacunu seçmeliydik ya biz. Soru işareti mi? Ne? Ne? Ne oluyor lan? Şuraya bakın. Bir sürü kapı açtım. Hala daha bulamadım. Doğru çıkışa hoş geldin. Yes, sonunda be. Arkadaşlar, arkadaşım beni buraya hapsetti. Evet, öncelikle 3 tane meşe odununu aldım. Buradan crafting table yaptım. Crafting table'ın içinden hemen bir tane tekne yaptım ve dışarıya çıktım. Hemen 1 milyon abone olmalıyım. Evet, şimdi burada ne var? Bir tane daha çalışma masası var. Oraya çıkacağız. Aha, orada bir sandık var. İki tane katman kayası. Burada da bir sandık var. Bu sandığı kırmalı mıyım? Evet, hiçbir işime yaramadı. Üretim yapmak istesem bir şey üretebilir miyim? Aa, slab'ler üretebilirim. Tamam, böyle çıkabiliriz. Peki şunu kırsam ne çıkar arkasından? Bir şey çıkacak mı acaba? Aa, bir tane daha. Oltayla çalışma masasını alayım. Gel. Yes. Tamam. Şuradakini de alabilir miyiz acaba? Hadi. Sandığı çekebildiysek end boyutuna gitti bu arada. <laughs> Oraya end boyutu koymuş. Örs'le beraber yukarıya çıkabiliyoruz. Evet, ikinci yere geçtik. Tekne clutch mı yapacağım? Hop. Yes. İşte bu. Tamam, bu biraz kolay oldu değil mi? Evet. Evet. 6 gravity. Ha, dropper. Bak, araları lapislerden koymuş. Ama şurada su var. Hop. Yes. Oyun 7. Lütfen yardım et. Steve adında biri köyümüzü yok etti ve bu saçma evi inşa etti. Şu mu? Dur abi, geliyorum. Cennet portalı yapmış. Ah lan. Girmek yasakmış. Yo, girerim. Steve neredesin? Aa, iki tane seçenek var. Seni öldürmeye geldim. Neden köylerin evlerine zarar veriyorsun? Aa, neden zarar veriyorsun? Sorabilir miyim? Niye bu kadar yakınlaştık? Çünkü onlar benim kölelerim. Onu oyundan at, öldür. Steve'i kickleyelim. Aha, gitti. Tamam. Kazandın. Karanlık labirente hoş geldin. Hayır. Gene labirent. Valla kusacağım. Çok fazla labirent oldu. Ne oluyor lan?
Oğlum ne oluyor? Biraz etrafa bak, göz dinlendirme yeri. Aa, gözlerim ağrıyor harbiden şu an. Sonunda. Gözlerim ağrıyor şu an, etrafı siyah görüyorum. Tabelayı okumadan girme, okuduysan gir. Okudum. Oğlum çok güzel olmuş. Şöyle bir fotoğraf. Sanırım evimdeyim ama çatım nerede? Niye çatımda bir blok eksik? Evet, burada bir not var. Prensesi kaçırdım. Onu bulman gerekiyor. Hadi bay bay. Ya yağmur yağıyor. Ya bunu tamir ettirmemiz lazım. Abi tamir ettirelim şunu ya. Ne bakıyorsun, git kurtar prensesi. Bir şey lazımsa sandıktan al. <laughs> Allah Allah, herkes çok sinirli burada. <laughs> Tamam, artık prensesi kurtarabiliriz. Prensesi kurtarmaya giderken benim eşkal. Merhaba, ben geldim. Prensesi kurtarmak istiyorum. Prenses nerede? Buraya kadar geldin demek ha. Ama burada öleceksin. Ha, önce Iron Golem'i keseceğiz sanırım. Ama ben seni niye öldüreceğim ya? Sınırsız Wither iskeleti farmı buldum. Ulaşmak isteyenler DM'e. Evet, sıradaki. Aa, direkt şalter verdi. Burada ne var? Bravo, prensesi kurtardın. Şimdi git ve ödülünü al. <gasps> Aa, ilk başta bana bu zırhları veren abi prensesi kaçırmış. Vay be. Kimseye güvenemiyoruz abi bu hayatta. Oha, elmaslar. Yes. Dur elmas. Hayır. Ölmedim. Ölmedim. Prenses nerede bu arada? Merhaba, çok garip bir yerdeyim. Burada başla yav yazıyor. Başlayalım bakalım. Ben bir parkur prosu olduğum için hallediyorum. Düşeceğimi düşünmüyorum bu arada. Çok da zor değilmiş. Oraya tutunmam lazım. Huh. Oğlum bu ne ya? Komando eğitimi mi yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Şimdi sağ taraftaki kırmızıları atlayamıyoruz. Bariyer var orada. Sol tarafa... Aa, tamam anladım. Sol tarafta bariyerler var. Oraya bakarak burayı yapacağız ama bariyerleri görebiliyorum. Çok güzel. Şurada hop. Spawn point istediğinde çek, kill'e gerek yok. Düşersen zaten... Bana ne olmuş? Düşmeyeyim lütfen, düşmeyeyim. Oh, şöyle atlarım. Tamam. Nereye gidiyoruz abi biz? Şimdi buradan ne yapacağım? Atlayacak mıyım? Hop. Aa, ölmedim. Aa, nereye geldim? Tamam, düzelmiş. Bir an beton yetmedi sandım. Haritayı bitirirsen izleyenler bir like borçlu. Tamam, haritayı bitiriyorum ama like atıyorsun lütfen. Haritalardaki oyunlarda 4 tane rakam olacak. O rakamlara dikkat et. Mesela sağda bir tane var. Mesela 3. Ampul ne zaman bulundu? Bence 1879'dur. Bilmiyorum, tamamen salladım. Aphernix Minecraft'taki 6 efsane 1. bölümünde hangisini göstermedi? Herobrine ile Giant Alex o videoda vardı. Insane'i daha yeni attım. Yani videoyu izleyenler bilir. Minecraft hangi oyunun çakması? Block Crazy Robo World, bilmiyorum böyle bir oyunu. Infiniminer'ın çakması demeyelim ama ondan esinlendi. Onun kaynak kodlarıyla yapıldı diyebiliriz. İstanbul ne zaman fethedildi? 1453, 1299, 1566. Devam. Evde gizlenmiş bir buton var ve onu bulman gerek. Bu evin içine gerçekten buton mu sakladın ya? Nereden bulacağım ben? Tamam, yeni numaramız da 8. 498. Aha, buton. Aa, bunların hiçbiri değil. Aha, bir tane buton. Aa, buldum. İpucu, alttakilerin hepsi yün değil, bazıları beton. Hangisi doğru ki? Ha, sanırım bunlar. Nereye gideceğim buradan? Aha, tamam, geçtim. Duvardaki bayrak hangi ülkenin? <laughs> Almanya, Rusya, İtalya. Polonya. Ukrayna. Tebrikler. Elitra geldi. Elitra'yı giyelim bakalım. Oraya mı gireceğiz? Hop. Yes. Oğlum çok güzel lan harita. Oyunun başından beri gördüğünüz 4 sayı yazın. 4 vardı, 9 vardı, 8 vardı. Diğerini bilmiyorum. Aa, zaten 3 tane varmış. Kazandım mı şimdi? Havai fişekler ne zaman bitecek? Kulaklarım ağrıyor. Haritaya buradan gidilir. Komutlarla uğraşmak istemedim. Ya senin canın sağ olsun. Amacın en üst kata çıkıp buradan kaçmak. Uzun bir labirent seni bekliyor. Hadi bakalım hangi kapıyı seçeyim? Sağ taraf. Bir sürü kapı var. Aha buradan. Önceki izleyici haritalarında da backrooms vardı bu arada. Aha burası. Aha buldum. Nereden gideceğim ben? Aha. Aha buldum. Bu haritanın daha iyisini yapacağım demiş. Kalp atmış. Kafayı komutla alacaktım. Alamadım. Steve kafası çıktı. Kusura bakma. Ah lan. İlk başta parkur varmış. Kolay, orta, zor diye gidiyormuş. Bakalım ne kadar kolaymış. Evet, bayağı kolaymış. Sırada zor parkur var. Aa! Evet, gerçekten zormuş. <laughs> Evet. Yahya ile beraber hapishaneye geldik. Burada bir tane huni var. 4 tane odun, 3 tane çubuk, 2 tane ip veriyor. Buraya geçebiliriz 4 tane meşe tahtayla ama bize verilen şeylerde iple çubuk var. Yani olta yapmamız isteniyor. Ama aa, sen ne yapıyorsun burada? Domuzcuk. Hadi be kırıl ya. Hadi. Aha, varil var ama boş. Ama oraya geçemem ki. Ha, böyle geçtim ama. Hile kullanmış sayılır mıyım? Bence sayılmam. Yani çünkü varil var. Varili kullanarak geçtim. Hem de 4 tane tahtayla beraber geldim. Daha ne? Yani gerçekten hapishaneden ultra deluxe mükemmel bir şekilde kaçtım. Yapımcı Mirdeniz. Her şeyi yapan Mirdeniz. Yazan, yöneten her şey Mirdeniz. Başla. Karadeniz ikliminin çok az bir kısmı karasaldır. Çünkü dağlar kıyıya dik uzanır. Dağlar kıyıya paraleldir. 10. sınıfta coğrafyam yüzü de arkadaşlar kıyıya paraleldir. Basitti. FNAF'taki Springtrap'in sözü nedir? Hayatım boyunca hiç FNAF oynamadım desem. Evet gerçekten. Her zaman bir yol vardır. Ben her zaman geri dönerim. Bence bu. Yapımcının adı Mirdeniz, Mildeniz, Mirdeniz. Like atın demiş. Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Bu video 150 milyon kere like istedik ama atmayı unutmayın. Sigorta kontrol kulübesine hoş geldik. Hoş bulduk. Sadece gidip şalteri aç. Ama bunu yapmak yerine dönüp gidebilirsin. Seni zorlayamam. Valla ben merak ediyorum ne olacak içeride ya. Sigorta genel boru hattı şalteri. Bastım. Aa! Nereye geldik? Burada ne yapacağız? Parkur. Aa, parkur tamam. Bir anda parkura başlamam peki. Şalter gerekli. Şalteri nereden bulacağız ama? Şalter. Aa, şalter burada. Bu ne? Hayır, şalter değil bu. Numara. Kodu buraya mı okutuyoruz? Ha aynen. Bir sürü oda var. Abi şalter yok. Oo. Oh!
Oğlum kalbim güp güp atıyor valla. Bir dakika. Ah, sandık burada. Abi gidiyorum ben. Abi biz geri dönüp gitmeliydik oradan. Ya niye korku haritası yapıyorsunuz? Tam ışığın gidip gelmesi birazcık korkuttu ama yani o kadar. Geleceğini hiç düşünmüyordum. Abi jumpscare yiyoruz, parkur yapıyoruz sonra. Nasıl bir hayat? Hop. Açtım. Abi ben buraya girmem ya. Ne yapacağız? Işığı mı düzelteceğiz? Ha tamam. Biz ışığı düzeltmeye geldik. Aa, fixledim ışığı. <laughs> Bak burada da ışık gidip geliyor. Vallahi var ya. 1990'lardan bir ses kaydı var. Lütfen bu tesisten hemen çıkın. Aksi takdirde sizi de onlar gibi yapıyorlar. Ben çıkış yolunu buldum ama gitmek için makine dairesindeki şalteri indirerek bir kapısını açmanız gerekiyor. Sakın onlara güvenmeyin ve asla... Anlaşılmamış ses kaydında. Tesisin güvenli bölgesine ayrılıyorsunuz. Bunun için lütfen dikkatli olun. Burası güvenli bir yer değil. Bence bir şey olmaz ya. Oh! Sadece ses korkuttu. Bir şey çıktı mı önüme görmedim bile. Bir şey olacak. Geldi, geliyor. Abone olup like attın mı? <laughs> Aşağı iniyoruz. Tamam. Aha, bir şeyler var burada. Allah. Yok ya, o kadar da korkmadık bu sefer. Açtık mı kapıyı? Hemen geri dönmem lazım. Hemen geri dönmem lazım. Hah, açılmış. Yes. Umarım jumpscare yemeyiz daha fazla. Lütfen. Katın numarası yazmıyor. Tam buradan gidiyoruz. Önüme çıkan balon kabarcığını bir an jumpscare sanıp korktum bir an. Aha, buldum. Şimdi yukarıdaki yerin açılmış olması lazım. Bir bakalım. Aynen açılmış. Burada jumpscare yemeyeceğiz de nerede yiyeceğiz arkadaşlar? Hadi let's go. 3, 2, 1. Yemedik. Kurtuluş. Aa, çıkıyoruz. Evet. Huh. Evet işte bu. Aslında birkaç tane daha harita vardı ama bazıları aşırı kısaydı ve bazılarında bug vardı. Kısaca birinde normal parkur yaptıktan sonra TNT'lerle kendimizi patlatıyorduk. Diğeri Doors map'iydi. Etraftaki anahtarları ve altınları toplayarak sona gidiyorduk ama çok kısaydı. Biri dünyanın en kısa labirentiydi ve 10 saniye içinde sona ulaşıyorduk. Uğraşılmış bir kaçış haritası vardı ama haritada bug olduğu için ne yaparsam yapayım ilerleyemiyordum. Ve son olarak gizemli bir kolu aktive ettikten sonra yaklaşık 50 blok yukarıya ışınlandığımız ve etrafı patlattıktan sonra Aphernix kalp yazısının ortaya çıktığı harika bir map vardı. Evet, haritaları yapanlara teşekkürler ve 10.000 beğenide yeni bölüm gelecek. O yüzden videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.